Bakalım. Gel.
Daha gelmedik mi?
Hadi yavaş yavaş gel. O nasıl bir bacak atış?
Işıkları bozuldu, eyvah bütün arabalar durdu.
Yavaş. Yavaş.
Hemen polisi arayalım, Ne dediklerini yapalım.
Gel.
İşte polis geliyor, hepimizi kurtarıyor.
Hı, dışarıya.
Eğer güvende hissetmezsen, sen de polisi çağır hemen.
Ya ölürüm ya ölürüm. Gel.
Orada şey var mı acaba?
Ne var mı?
Ayakkabı. Terlik var mı size?
Bak nasıl çıkıyor bak. Bacağını nasıl atıyor? Yavaş. Yavaş.
Hayır.
Yavaş.
Gel. Gel.
Yavaş.